Alamadım, ben alacaktım Mabel'in ödülünü. beş T L, hatta dedim ki fiyat arttırmayın ben alacağım diye.
Özelden yazdınız mı?
Yok, yazmadım da insanlar kırılıyor olabilir bazı durumlara.
<laughs> Hı hı.
Ee, ama yani değişik şekillerde gösteriyor herkes tepkisini. Ben de trollük yapıyorum arada işte. Ama benim için alınan bir ödülün bir şekilde hani evinde kalması insan için çok iyidir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o ödül hak edilmiştir. Ee, başka bir yıl onu alamadın diye zamanda hak ettiğin şeyi atmaman lazımdır.
Hı hı.
Ama işte herkesin kendi tepkisi.
Reynmen'e de bir cevap vermiştiniz ama daha sonrasında yine benim ağzımda dediniz ama bugün canım, e, bugün söylerim yarın canım dediniz.
Ya bir şey... E canım zaten yani ne yaşayabilirim ki, benim aramda ne kötü bir şey geçebilir.
Hı hı. Hı hı.
O da zaten kendi storiesinden cevap verdi. Bitti gitti, kapan konu değil, mevzu değil bunlar ya.
Hı hı.
Ya size mevzu çıkmıyor.
Hadise konusunda sormak istiyorum aslında. Özellikle e, bebeleri pistten alalım. Daha sonrasında siz girdiniz devreye. Daha sonrasında da
Ben girmedim devreye. Bak hepiniz küçük küçük şizofrenlersiniz. Benim olayla hiçbir alakam yok. Ben hayata dair İngilizce bir söz paylaştım. Yani muhtemelen sadece çevire basıp onu alıp olaya beni katmaya çalışan, hatta ben dedim ki, ben dedim gacılarla polemiğe girmiyorum. Giremem. Ben kadınlardan korkuyorum. Ben kadınlarla polemiğe girmem.
neden korkuyorsunuz kadınlardan? Erkeklerle girebilir misiniz rahat bir şekilde?
Ya onlarla da girmem de kadınlarla uğraşmak daha zor. Allah'ını seversen elinizi vicdanınıza koyun yani. Ben orada bir polemikte yokum.
Kesinlikle. Hı hı.
Hadiseye hayranlığımı yedi düvel biliyor zaten.
Hı hı.
Ya o polemiğe katılması çalışılan bütün kadınlara hastayım, hayranım.
Hı hı.
Zaten Hadise çok güzel bağladı mevzuyu.
Evet, daha sonra da bir açıklama yaptı.
Ya hepimizin, hepimizin derdi daha güzel sahne yapmak, daha büyük şovlar yapmak, imkanımız yettiğince.
Siz de onu okudunuz ama. Hı hı.
O yüzden bir polemik yok ama Hadise çok tatlı. O yazdığı captionlar falan olayı başka bir boyuta götür, götürecekken kendi yine toparlıyor olayı.
O zaman ben size bir soru sormak istiyorum. Sizin düşüncenizi de merak ediyorum. Biliyorsunuz ki Zeynep Bastık eski eşi ve sevgilisiyle de aynı mekandaydı. Yıl iki bin yirmi dört artık bunlar kalmadı demişti ama sizin bu bakış açınız nedir? Eski eşinizle ve yeni sevgilinizle olursa diyelim, girer miydiniz aynı ortama?
Hocam her ilişki, her evlilik biriciktir ya, kendi içinde kendi özellikleri, dinamikleri vardır.
Hı hı.
Ya Tolga ile Zeynep yüzyıllardır çalışıyorlar beraber ve bir çok büyük bir marka yarattılar beraber.
Evet. İş ortaklığı da devam ediyor. Hı hı.
Bu bir ilişkinin bitmesiyle bitecek bir şey değil ve çok güzel bir ayrılık yaşadılar.
Hı hı.
O yüzden evet, sene iki bin yirmi dört yani bu her ilişkinin farklı dinamiği var. Karışmasın kimse, insanlar mutluysa kime ne?
Siz de böyle bir şey yapar mıydınız?
Ben de olmaz.
Aynı ortamda durur muydunuz ya da?
Ben kimseyle iyi ayrılmıyorum ki, görmüyor musun Allah aşkına?
Evet. <laughs>
Bir tane iyi ayrıldığım insan yok. Ben de iyi ayrılabilirim biriyle bir gün. O zaman tabii ki bir yerde karşılaştığımda selamlaşırım ama ben de olmuyor. Ben de ortalık çingar şey çıkıyor.
Neden olmuyor?
Kan çıkıyor yani. Neden olmuyor? Çünkü ben de sağlam ayakkabı değilim. Karşıma çıkan insanlarlaki dinamiklerim de tatsız geçti. Ee, Yeni yılda hepsine <laughs> güzel dileklerim var. Ne diyeyim abi?
İlişkilerinizde psikopat mısınız?
Psikopat değilim ama sonlara doğru bir tık acaba rahata mı alışıyorum bilmiyorum ya da geliyorlar sıkılıyorum mu?
Hı hı. Hı hı.
Valla bilmiyorum. Dediğim gibi her ilişkinin dinamiği farklı. Ee, hoş geldin iki bin yirmi dört.
<laughs> O zaman şunu da sormak istiyorum. Ee, Edis en iyi dans edenler diyorlardı ama sizin görüşünüz, bakışınız tam tersi, Murat Bozcusunuz aslında.
Tam tersi değil şimdi, Murat siyah, Edis beyaz değil. Oradaki dava şu, yani Türkiye'de zaten çok dans eden erkek e, sanatçı, popçu yok.
Hı hı. Hayvan gibi dans ediyor dediniz.
Efendim Murat Boz gerçekten hayvan gibi dans ediyor efendim.
<laughs> Hı hı.
Ama çok tercih etmiyor bunu. İlk, ilk piyasaya girdiği zamanlarda dans ettiği klipleri vardı. Harbi Güzel'in klibinde harbi çok güzel dans ediyor.
Hı hı.
O muhabbette şuradan kiminle düet yapmak istersin sorusuna cevaben ben Murat'la bunu konuştuk bu arada.
Evet, ona
Biz bir altı yedi ay oluyor.
onu soracaktım. Evet, ne oldu son durum? Bir düet çıkacak mı?
Şarkı bakıyoruz aslında. Doğru düzgün bir şarkı olduğunda çok istediğimiz bir şey. Hatta örnek, yani dans mevzusu şuradan açıldı. Ee, Janet Jackson'la Michael Jackson'ın bir şarkısı vardır, Kült e, Scream diye.
Hı hı.
Onun videosu gibi bir video diye konuştum. Hemen oradan da yok işte Murat Boz'u tercih etti Edis'e. Ya abi neden bir şey seçmek zorundayız? İkisi de muazzam güzel dans eden ve sahnede inanılmaz seksi duran adamlar.
İrem Derici şöyle bir şey ister miydi? Sağında Murat Boz, solunda Edis.
O, o cenneti vaat ediyor bana şu an. <laughs> Hoş geldin cennet diye.
<laughs> O cennette neler olurdu o zaman?
O cennette müzik olurdu.
Hı hı.
Muhabbet olurdu, sohbet olurdu, bol da dans olurdu. Onlar kadar iyi dans edemesem de eşlik etmeye çalışırdım.
Hı hı.
Senin bıyıklarını tek tek yolarım oğlum. O cennette dua et, hayatımda biri var. <laughs>
Evet, özel hayatınıza da gelmek istiyorum. Ee, bu sefer nazardan korkuyor musunuz? Nazara da inanmam dediniz ama çok fazla da göz önünde yaşamayı tercih etmiyorsunuz bu ilişkinizi.
Yani
Neden?
ee, bu daha kıymetli geliyor şu an.
Hı hı.
Yani nazardan korkmak korkmamayı da geçtim de daha e, yetişkin bir ilişki geçiyor şu an.
Hı hı.
Bilmiyorum. Bak işte deminden beri deli gibi konuşuyordum. Şimdi biraz böyle hı oldu.
Ablamız aşık oldu dedik ama ablamız kolay aşık olur mu?
Yani. Abla kolay aşık oldu gibi lanse eder. Öyle der. Yani sonuçta cümle kurmak, tweet atmak her şey benim elimde ya yani.
Hı hı.
Ama abla çok aşık olmamıştır hayatında. Bu sefer güzel aşık. Ee, güzel gider inşallah.
Evlenmeyi hiç düşünüyor musunuz? Çoluk çocuk sahibi.
Asla düşünmüyorum. Asla düşünmüyorum. Büyük konuşuyorum. Altını çize çize istemiyorum.
Evet.
İstemek durumunda değilim.
Sizin için masraflı çocuktu.
Hala öyle. Yani bana da kızıyorlar. Tamam arkadaşım, bu da benim tercihim yani. Ne yapayım? Ben çok rockstar gibi yaşamayı seviyorum. Ee, Şurada üç beş ay sonra otuz yedi yaşıma gireceğim. Yani bu saatten sonra benim için bir tık zor. Yine büyük konuşmayayım ama istemiyorum, uğraşamam. Ben bak mesela şu an deminden beri konuşuyorum ya, beni kendi sesim bile irite ediyor şu an. Ha, o istemiyorum.
Büyük konuşmayacağım dediniz ama hemen de sizi bırakacağız. Ya bir gün olursa ve karşılıklı geldiğimiz zaman size bunları hatırlatırsak ne, neler olur?
Bir şey olmaz. Ben de derim ki her zamanki gibi büyük konuştum. Büyük e, e, lokma yemeliydim derim.
Hı hı.
O zaman düşünürüz onu.
Efendim o zaman sahnede sizi bekler. Çok teşekkür ederiz. Kıyafetiniz de harika bu arada.
Teşekkürler, sağ olun efendim.
Hemen kıyafet kimdendir bir soralım.
Vallahi ay çok ayıp oldu şimdi, kimden bilmiyorum ama stylistim buldu. Muazzam bir marka. Gülme kız, güleceğine gel etiketime bak. <laughs> Bak bakayım neymiş.
<laughs>
Yani bir, bir tasarımcı herhalde. Ay görüyor musun halimi? Şey dermiş. Çift kaplan. Yanlış okuyordur büyük ihtimalle. Bunu ben zaten Instagram'ımda paylaşacağım detayları.
Yılbaşı e, konser fiyatları biliyorsunuz ki çok konuşuluyor efendim. üç milyonlar, beş milyonlar ama sizin bu konuya yorumunuz nedir? Gerçekten bu fiyatlar var mı sahnede? Özellikle yılbaşında.
Menajerime sorun onu, ben bilmem.
<laughs> Parayla işiniz olmaz mı? Paranızın hesabını bilmez misiniz?
Kız ne demek parayla işimiz olmaz mı?
Hayır, hesabını bilmez misiniz anlamında.
Ya hesabını bilmem. Çünkü hesabını yapanlar Türkiye'nin en mükemmel, en güvenilir insanları.
Hı hı.
Ama parayla işimiz olmaz. Ne demek, halimize baksana, şurada hepimiz çiçek gibi giyinmişiz. Yani önce sağlık sonra para.
Kesinlikle. Hayatta felsefemiz bu mu diyorsunuz?
Hatta aynı anda ikisi. Felsefemiz şu.
Hı hı.
Aman. Felsefem bu.
Çok doğru bir felsefe. Son olarak da bugün özel bir etkinlik. Özellikle saçlar. Saçlara bakımlarınızı yapar mısınız ya da neler kullanırsınız? Çok para harcar mısınız? Son sorumuz da bu olsun.
Yani saçıma çok dikkat ediyorum.
Hı hı.
Etmek durumundayım çünkü sürekli işlem görüyor. Yani normalde benim küllü kumral bir rengim var.
Evet.
Ama tabii sarı, platin tonları kullandığım için özellikle ekstra bakım uygulamam gerekiyor. Bir de sürekli sahnede olduğum için o krepeler, bilmem neler falan. Aslında benim en çok bak bakıma önem verdiğim şey vücudumda saçlarım.
Ayda kaç para harcarsınız?
Gidiyordur vallahi yani, bilmiyorum, gidiyordur.
Fiyatını bilmiyoruz diyorsunuz.
Onu da bilmiyorum.
<laughs>
Onu da aslında menajerime sormak lazım. Önder Tiryaki biliyorsun benim hani saç boyamam, etmem falan.
Evet.
O, onu da. Ee,
Ben bir tahmin yürüttüm zaten şu anda.
yapma benim kalbimi acıtma ya. Acıtma bak ne güzel, ben bilmeden hesabını her şeyi hallediyorum.
<laughs> Peki efendim, çok teşekkür ederiz. İyi sahneler dileyelim.
Teşekkürler efendim.
Çok sağ olun.
Ve